Arkadaşlar, birileri Cübbeli'ye şiir yazmış ama öyle böyle değil. Hani ben çok beğendim. Yani Cübbeli belki fazla beğenmemiş olabilir ama bir izleyelim bakalım, sizler beğenecek misiniz?
Mahkemeye vermeyeceğime söz veriyorum. O şiiri kim yazdı? Fırıldak olduğunu biliriz de susarız.
<laughs>
Şöhrete taptığını, çok yalan attığını, biz adam sattığını biliriz de susarız.
<laughs>
Bayılırsın fitneye, faydan yok kimseye. Bu düşmanlık da niye? Biliriz de susarız.
Yani.
İftirada nam salmış, iblisten mi ders almış?
Bence.
Çarpılacak az kalmış, biliriz de susarız. İyi bilir siyaset, fışkırıyorsun haset. Maksadınsa riyaset, biliriz de susarız.
<laughs>
Sorsan niyeti halis, perde ardında kulis, olmuş tekkede polis, biliriz de susarız. Uslan artık, yaşlandın.
Yok böyle bir şiir ya.
İyice kaşarlandın.
<laughs>
Cenazede darlandın. Biliriz de susarız. Düş artık yakamızdan. Konuşma arkamızdan. El çek rabıtamızdan. Sabreder de susar. FETÖ'ye atıp tuttun. Korkup lafını yuttun. Mertliği de kuruttun. Biliriz de susarız.
Nasıl bir şiir ya bu? Ben böyle bir şey görmedim ya. Yazanı buradan tebrik ederim. Helal olsun. Yani çok iyi izah etmişsin. Kendisi hani diyor ya mahkemeye vermem falan. Sakın çıkma piyasaya. Bu kalkar seni mahkemeye verir. Bu adamdan. Zaten bu şiiri yazan bu kadarını biliyor. O kadarını söyleyelim ama mükemmel bir şiir yazmış.